Kolaylıklar versin inşallah. Bununla gelmiş geçmiş olsun. İnşallah.
Geçmiş olsun ablacığım.
Sağ olasın.
Aslanlı Çadır kentindeyiz. Burayı taşıyorlar arkadaşlar. Konteyner bölgesine götüreceklermiş. Çadırları boşaltmışlar bu şekilde. Yaşam alanları. Şöyle göstereyim.
Rabbim daha iyi etsin. Bununla gelmiş geçmiş olsun İnşallah.
Amin.
Evleriniz falan ne durumda şu an?
Biz evimiz yoktu zaten, kiracıydık. Ev sahibinin 3 katlı evleri
Hı hı.
Geçmiş olsun.
vardı, sağ olun abi.
Hı hı.
3 katlı evleri vardı, onlar da yıkıldı.
Tamamen yıkıldı yani.
Tamamen yıkıldı. 2 tane, 3 tane cenazeleri var. Ondan sonra bize de dediler yani evden çıkın.
Ya başları sağ olsun.
Sonra dedik yağmur yağdı. 2 güne 3 gün ev yok ki ev bulasın. Antalya'ya gitmeye düşündük. Orada da ev bulamadık. Fiyatlar çok uçuk. 10 milyar, 15 milyar. Fiyatlar çok uçuk, ev bulamadık. Dedik burada idare edelim. Burada da şey yaptık. Bu sefer ev sahibi dedi evi çıkarın dedik. Adamlara nereye çıkarak? Bir odayı bari verin. Sonra onlar sağ olsun bir odayı verdi. Biz eşyalarımızı koyduk.
Hı hı.
Şu anda işte konteyner çıkmış, oraya gidiyoruz.
İyi. En azından konteynerin çıkmış olması daha iyi.
Aynen.
Yani çadırlardan daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen aynen.
İnşallah yani tekrardan büyük geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şöyle biraz keselim.
Bu bölgeyi yıkıyorlar arkadaşlar. Yani bu bölge konteyner kente taşınıyor. Şöyle gösterelim.
Geçmiş olsun teyzeciğim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun tatlı kızım. Allah işte çatışıyor tatlım be. <laughs> Allah senden razı olsun kuzum. Tatlı kuzum, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Çok şükür sizleri sormalı.
Ha işte bugün de böyle kuzum, tatlı çocuklar da var
Şu an evinizin durumu nasıl?
Kuzum yani.
Evinizin durumu.
Evimin durumu bir yanı şey de, şöyle hafif yani aşağı şu yukarı tabii yani kapıda oturur, evin önüne doğru.
Az hasarlı olan yerlere bildiğim kadarıyla valilik bir evlere geçme durumu Olabilir diye bir şey söylediler değil mi az önce?
He.
Evet.
Verirlerse oturma durumundan vali de verse, hali de verse şu çocukları katamıyorum içeri.
İnşallah. Ya can korkusu kolay değil yani, çok büyük bir felaket, çok büyük bir şey yaşandı.
Evet. Şu nasıl şöyle gidip geldik kızım ya. Vallahi çok zordu.
Rabbim inşallah bununla gelmiş
Bir daha
Yakınlarınızı kaybettiniz mi?
geçmiş olsun İnşallah.
gittik 20-25 tane.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Başınız sağ olsun inşallah.
Şeylerin altında çıkardık. Taşların altında hep de divan gelsin inşallah da yok artık.
Amin. İnşallah büyük geçmiş olsun.
Bir daha Rabbim göstermez.
İnşallah Rabbim bir daha yaşatmasın.
Yok. Amin. Cümlemize dedim. Tek size
Şimdi konteyner kente mi geçeceksiniz?
Yok oğlum, ben evin yanına gideceğim. Çadırı oraya kuracağım. Malımız da var işte evine. Orada oturacak çadırla. Bu konteyner mesela hazır evlere bizi yazdılar da biz yazılmadık.
He.
Ya öyle mi?
Kaymakamlık da verdi. Yani ben nereye gideyim, bir benim malım var, bir hasta çocuğum var.
Evet, hayvanlar varsa sıkıntı yani, bırakıp gitmeniz çok zor.
Gidemiyor. 10 yaşında benim otizmli çocuğum var, hiçbir yere sığmıyor.
Allah kolaylıklar versin inşallah.
Bezimiz altımızda şimdi bir bez aldım da ip verdim, o da borcumuz.
Allah kolaylıklar versin.
Şey gelmedi.
He.
Bu çocuklar bura kapıcıymış.
Evet, kaldırıyorlar yavaştan artık konteynerlara geçiş inşallah.
Aynen gideceklerimiz. Allah razı olsun kuzum.
Amin. Cümlemize inşallah tekrardan yeniden büyük geçmiş olsun.
Sağ ol canım.
Bir daha Rabbim yaşatmasın inşallah.
Amin cümlemize. Hayırlı Ramazanlar, bayramlar inşallah görüşürüz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
El sallayın kameraya.
Hadi güle güle kızım. Allah razı olsun.
Sizi izliyorlar şu anda.
İzlesinler.
Arkadaşlar Nurdağı Merkez Aslanlı Çadır Kenti'ndeyiz.
Tekrardan geçmiş olsun.
Lütfiye hocamızla bir nebze olsun
Sağ ol. Allah razı olsun kuzum. Hepinizden Allah razı olsun. Gelecek bayramlarınız,
Allah'a emanet olun.
insanlarla konuşuyoruz, mutlu olsunlar diye.
günleriniz mutlu olsun. Hadi hoşça kal kuzum.
İnşallah bizim hep beraber.
Güle güle.
Bir nebze olsun insanlar mutlu olsun diye konuşuyoruz.
Allah'ım çok şükür. Sağ olana sağ ol, Allah razı olsun.
Evinizin durumu nedir genel olarak?
Evimiz az hasarlı işte evlerimiz.
Bir yıkım şey yok değil mi? Çok şükür yani.
Yok. Çok şükür bir yıkımımız yok.
Ama çadırlardasınız şu an.
Evet, çadırlardan taşınacağız. Şimdi evlerimizin altına çadırımızı kurup orada kalacağız.
Ay, hadi inşallah.
Ne?
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol abim.
Evlerinize girip çıkabiliyorsunuz değil mi?
Evlerimize girip çıkabiliyoruz yani. Az hasarlı evlerimiz.
Hı hı.
Şimdi işte çocuklarımız yiyeceğiz, şimdi oradan halledeceğiz. Çadırlarda akşam yatacağız.
İyi, çok şükür inşallah.
Ya işte şimdi bizim öyle evlere girip de yatmamız hiç mümkün değil.
Sürekli sallanıyoruz. Biz Antep'te de hissediyoruz sürekli artçıları. Yani bu bir süre devam edecek ama inşallah daha beterinden Rabbim esirgesin.
O işte Allah'a kurbanım, Allah'ım zar bir şey dur der zar, bir gün verir zar inşallah.
Ya inşallah.
Allah'ın keremine çok şükür.
Çorumuzda çocuğumuzun bir zayiatliğimiz yok.
Evet, çok şükür, çok şükür.
Bugünümüze de çok şükür diyelim. Hepsinin bileceği o. Allah'ın takdiri ilahisi.
Evet, Allah'ın dediği olur. Yani çok
Evet.
He.
aciziz, yapacak elimizden gelen bir şey yok ama
He. Allah sağ olsun, devletimizden de milletimizden sağ olsun. Bize şimdiye kadar baktı ya. Şimdi kendine yavaş yavaş kendi mücadelemizi kendimiz yaparız.
artık yavaş yavaş yaralarımızı saracağız.
Yani yardım geliyor değil mi buraya?
Yani hep böyle kalmayacak.
Buralar ama geldi, Allah razı olsun.
Evet.
Buralarda yardım geldi işte, verdiler bizlere. Ellerinden geldi. Ya biz gece o depremlerde mepremlerde benim dilim boğazıma yapıştı. Ben bir yudum suya dönemedim. Anladın mı?
Evet.
2-3 günde, 1, 3, 4 günde, bir haftada şu vücutlarım böyle zangır zangır titredi o depremde. Yani çok korktuk. Akşam o yağmur yağıyor. Benim çocuklar kız anne ne yapacağız diyor. Çanta manta hazırlıyor, battaniye hazırlıyor. Kaçacağız diyor. Yavrum dedim nereye kaçacağız? Bundan öte de kaçacak yolumuz yok dedim.
Evet.
Allah'ımın takdiri ilahisi. Yeter bu.
Peki sizi merkezde misafir edecek akrabalarınız, eş, dost yok mu? Veya farklı şehirlerde, daha yakınlarda?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Benim eşim Antep'te çalışıyor. Çağırdı, bir hafta gitmedi. Bir haftadan sonra çağırdılar, işine gitti. Ben burada çocuklarımla marketlere yük sevki taşıyor.
Ne iş yapıyor? Hmm.
Onu da işte çocuklarımla burada kalmak zorunda kaldım.
Bir hayvanınız falan var mı?
Yok.
Baktınız.
5-10 tane tavuğum var benim.
Yani gitseydiniz daha iyi olmaz mıydı? Gerçi tavuklar da var, sular.
Ya iyi olurdu da nerede duracaksın, ne yapacaksın? Ancak kendi evine sığarsın. Oraya gitsen bir hafta önce durursun, ondan sonra da duramazsın canım.
Yani evet, orada öyle.
Nerede işte bize yardımlar verse biz kendi yardımlarımızla kendi mücadelemizi görürüz.
Rabbim kolaylıklar versin inşallah.
Allah'a hayırlısını versin işte, kurban olduğum Allah.
İnşallah.
Şafiyetlerinden mahrum olmasın.
Amin.
Kurban olduğum Allah'ım bugünümüze çok şükür diyorum. Hani çoruma çocuğuma bir şey olup da bizim için ciğerimizi yakmadı ya.
Evet.
Çok şükür, çok şükür bugüne. Allah devletimizden de razı olsun, milletimizden de razı olsun.
Amin. İnşallah.
İşte öyle.
Yani malın bir şekilde telafisi oluyor da canın hiçbir şekilde geri dönüşü olmayan bir telafi yani yok yani geri dönüş.
Tabii. Olmuyor. Olmuyor. Ya şimdi bizim bir arabamız vardı, Toros taksimiz vardı. Bize ele muhtaç etmiyordu. Ambarın altına koyduk. Evimizin karşısında da altı ambar, iki kat ev vardı. Olduğu bu çökmüş. Onu da görünce zaten akıllarımızı kaybettik.
Yeter ki yeter ki can sağ.
Ben diyorum ki eşime, ya diyorum çocuklarımıza bir şey olmadı ya diyeyim.
Evet.
Arabada diyeyim giderse gitsin diyeyim. O yerine gelir de can yerine gelmez.
Evet.
Evet.
He, ben şimdi Allah'a çok şükür, niye? Kurban olduğum Mevlam'a günde diyorum ki 1000 kere diyorum sana çok şükürler olsun. Senin emrin altındayız, emanetin altındayız.
Evet.
Ya bizi götürecek olursa çadırda da götürür. Selde de götürür, fırtına da götürür, depremde de götürür.
Aynen öyle.
Ama bizim şeyimiz yok. O eline dayarsa hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ha, Allah bizim ciğerimizi yakmadı. Çocuklarıma bir şey olmadı. Ya çok şükür.
Evet, çok şükür, çok şükür.
Yani bizden mutlu kimse yok. Kurbanım Rabbime.
Gel.
Gel gel. Ablanın yanına gelsene kızım. Gelirim. Ha ben konuşunca çocuklar şeyleniyor. Ya bizim de şeyimize gidiyor biliyor musun?
Evet.
İnsanın biz yapmadık.
Kolay değil.
Bir şeye varıp almadık. Biz kendi emeklerimizle çalıştık. Kendi emeklerimizle yedik. Hani insanlar bize bir şeyler şey etti. Adam o da zoruna gidiyor.
Evet.
Ne yapacağım? İşte bunu da yapmak şeyindeyiz.
Yani çocuklar evet şu an her şeyi maddesel düşünüyor da yarın öbür gün yaşları ilerlediğinde aslında bunun hani kendilerinin hayatta olmaları, canlarının sağ olmalarını daha iyi anlayacaklar yani.
Çocuklar. Aha. Kızım diyor ki ne bak. Kızım diyor ki tabi kızım diyor ki anne kız diyor ben diyor hemşireliğim işim elim aldım böyle bir yer oldu mu diyor. Her şeyler ben de toplayıp göndereceğim diyor. Bu vazifeleri ben de yapacağım kız anne diyor.
İnşallah.
Evet inşallah.
Görüyor musun diyor. Bize dört yerde şeylerden sarıldılar diyor. Dört yerden geldiler diyor. Tabi çocuğum dedim. Biz onun ne olduğunu anladık dedim. Ne olduğunu gördük dedim.
Evet.
Biz böyle bir şey görmedik. Ben 50 yaşındayım. Biz böyle hiçbir şey görmedik. Ama bu da çok şeyli geldi.
İşte insanoğlu yaşayacak şey olunca, göreceği insanın çile olunca imtihan dünyasındayız.
Görecek. Hepsini gösteriyor.
İnşallah Rabbim kolaylıklar versin.
Evet. Allah kolaylıklar versin kurban olduğum Allah.
Var mı bir isteğiniz bizden?
Yok canın sağlığı canım. Ne isteyeceğiz kurban olduğum Allah. Hepsinin hayırlısını versin. Allah canımız sağ çok şükür.
Amin. Amin.
Çok şükür milletimizden de devletimizden de Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Evet.
El sallayın teyzeciğim, size izliyorlar.
İnşallah yeniden çok büyük.
Çok şükür Allah'a kurbanım, kurban olduğum Allah hepsinin hayırlısını versin.
Amin. Amin.
Evet inşallah.
Yeniden büyük geçmiş olsun.
Sağ ol canım, sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol canım. Allah sizden de razı olsun.
Amin.
Güle güle gidin.
Amin. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun teyzeciğim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun yeğenim, sağ olun.
Geçmiş olsun amca.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugünümüze şükür.
Evlerinizde durum nedir?
Gidiyor musunuz? Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Evimizin ağır hasar, bizim iki kat evim var burada, buraya yakın.
Baba ağır hasar da. Vallahi bilmiyorum.
Aha.
Bize de konteyn dediler.
Devletin kestiği barınağı acışmaz.
Öyle bekliyor.
Nerelerse oraya gider baba.
Evet.
Peki konteynera geçme durumunuz var mı?
Bizim için yani devlet de bize devlet, devlet de bizim yani.
Öyle söylediler.
Aynen.
İnşallah, inşallah.
Dostlar sağ olsun.
Konteyne gidek dedik bizim ev.
Rabbim daha beterinden esirgesin.
Amin, amin yeğenim, amin, amin.
Bizim evin yanında ceylan yok, şey yok, eve de giremiyor.
Şimdi konteynere mi geçeceksiniz yani sözde şu an için?
Bu Ankara konteyni haber ederseler, haber ederse git çıkarık.
Götürürlerse konteyne geçer, götürmezse burada.
Haber etmeseler nereye çıkak ki baba?
Evet.
Haber ederse olur yani.
Evet.
Niye olmasın ki? Gönüller bir olsun yeter ki.
İnşallah.
En temel ihtiyacınız nedir burada yani?
Şu an.
Hepsi gideriliyor mu?
Sağ olsun devletimizde memnunuk yani. Allah razı olsun geçmişine rahmet.
Milletimize, devletimize Allah razı olsun. Anca öyle olur.
Yani askerlerimiz ama bak içimizde yani. İçimizde yani baba. Yani karanacak bir şey yok.
Evet.
Över kahraman. Allah razı olsun. Bunlar ne yani? <laughs>
Ağzınız tatlansın istemişler.
Ha, bana yeter.
Yeniden çok büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun yeğenim, sağ olun.
İnşallah bununla gelmiş geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
O evlerin içinde biz de çıktık depremden.
Geçmişe rahmet. Memleket nere baba?
Pencereden.
Antep'ten geliyoruz biz.
Antep'te mi?
Evet, biz Antep merkezindeyim.
Evet.
Ben Adanalıyım.
Memnun oldum baba. Merkez mi sat Antep?
Aynen merkez.
<laughs> Ha?
Ya işte biz de Maraş yolu altından oturuyorduk.
Şey, çoluk çocukta bir sıkıntı,
Çocuklar şeyin içinden çıktı şükür bir şey olmadı.
İnan ki var ya bugünümüze şükür ya.
bir canları sağ, bir sıkıntı yok değil mi?
Anlatılmaz yani.
Evet.
Çok şükür, çok şükür.
Yaşarsın göresin derler ya.
Çok geçmiş olsun.
Hiç anlatılmaz yani baba.
Biri evi böyle bir şeydi, kapıdı.
Ha. Ankara biz aşağı inseydik bizi yan beklemeyerdin kala bizi.
Komşular çıkarttı.
O
Biz balkonumuz geniş, balkona çıktık.
balkonun şeyleri yok mu? Ne diyorum abi?
Pencereden balkona indik.
Merdiven dairesinin şeyi tepemize dönerdi yani. O parçalar.
Evet.
Bugünümüze şükür baba. Memnunum devletimize de milletimize de geçmişlerine rağmen.
Allah
Ne diyeyim?
Amin.
askerlerimize zaval versin.
Ağaç içimiz askerlerimiz sağ olsun hemen bir derdimizi ona da söylüyor yani.
Alo. Efendim.
Tamamdır.
Ne diyor bu?
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun baba. Elinize sağlık. Ayağınıza sağlık.
Tamam. Tamam bebeğim.
Arkadaşlar buradan farklı bir bölgeye geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın.